Dı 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 dın. Flash, flash, flash. Değil mi? Şimdi o girecek şimdi piyasaya.
Değil mi? Doğru diyorsun. Ya mesela illüzyonistler yetti artık kuş çıkartmak istemiyoruz <laughs> diye.
Helal. Derneği. Bize de bağış, bize de destek. <laughs> Ben Kıvanç.
Ben Burak. Biz öyle başladık.
<laughs> Biz böyle başlıyoruz abi. Bizim olayımız bu yani.
Biz de böyle.
Sihirbazız. Ben Anadolu Üniversitesi Alman Dili Edebiyatı ve İşletme çift anadalım var.
Lisansımı Girne Amerikan Üniversitesi Ekonomi bölümünde yaptım. Yüksek lisansını da Okan Üniversitesi'nde yaptım. Tabii şu an sihirbazız ne alaka diyorsun değil mi? Ben onu duyar gibiyim. Benim matematikle aram çok iyiydi.
Ki iyi.
Matematikte iyi ama okulda çok iyi değil. Sözelim kötüdür bayağı bir. Ekonomiyi seçtim ama üniversite 2'de falan pişman oldum tabii. Yani niye girdim falan diye. Çünkü üniversite 2 döneminde artık ben illüzyon sanatını meslek olarak icra etmek istiyordum tamamen.
Ben de edebiyat konusunda iyiydim. Edebi yönüm daha ağır basıyordu. Seviyordum yani edebiyatı. O yüzden Alman Dili Edebiyatı, İngilizce aslında çok isterdim ama olmadı. Almanca öğrendik. Alman Dili Edebiyatı, sonra da işletme.
Ama birbirimizi çok iyi tamamlıyoruz.
Evet.
<laughs>
İş hayatına çok oldu. Zaten üniversite mezunu olmak bir kere bir ayrıcalık bence. Çünkü herkes ne yaparsa yapsın bir üniversite mezunu olması gerekiyor ki. Çünkü çevre, okuduğu ortam, yer, hani o tebeşir tozu yutmak dedikleri çok önemli bir şey. Hayatı seni hazırlıyor bir tık.
Tabii tabii. Ya, üniversite hayatının çok oldu ama benim okuduğum bölüm açısından mesleğimle bir alakası var mı diye soruyorsan yok abi, tabii ki yok. Güzel. Sihirbazlık abi, gösteriyi yapan kişinin imkansızı nakavt ettiği, tamam mı, ya da doğaüstü kanunlara böyle meydan okuduğu bir şeydir bana göre. Bir eğlence biçimidir. Hani sihirbazlığın asıl böyle amacı insanları şaşırtmak üzerine kuruludur. Fakat tabii bu şaşırtmak sadece iyi bir sihirbaz olmaya hiçbir zaman yetmez. İyi bir sihirbaz olmak istiyorsan aynı zamanda insanları hem güldürebilmelisin yaptığı numaralarla hem de onları duygusal anlar yaşatabilmelisin. Bu sefer sunumun iyi olduğu zaman sen o zaman iyi bir sihirbaz olabilirsin.
Burak'a katılıyorum.
Vesaire. <laughs>
<laughs> Tercüme oldu. Ya insanları şaşırtma sanatı doğru aslında. Ya illüzyonun temelinde yararlandığı şey o.
Açın. Kamerayı göster.
Tabii ki insanlara yapılan ve eğlence için yapılan, şaşırtmak için yapılan bir sanat. Tabii sabah kalktığında ben sihirbaz olacağım demiyorsun. İlk önce hobi olarak başlıyor. Bu bir kere kan zehrine girdi. Kan zehrine girince bak bunu da güzelmiş yani.
Evet. Ama ben anladım onu ne demek istediğini.
<laughs> Siz de anladınız muhtemelen. Ya bu bir kere insanın içine işlediği zaman artık kurtuluşun yok. Yavaş yavaş başlıyorsun hobi olarak. Daha sonra ki bende öyle oldu. Kendi mesleğini bırakıp artık tam zamanlı sihirbaz olmaya karar veriyorsun. Yani biraz böyle, yoksa sabah kalktığımda ben sihirbaz olacağım kimse demiyor.
Mutlaka birinin seni fişfiklemesi lazım. Şimdi mesela biz YouTube kanalımızda onu yapıyoruz. İnsanlara hani ilk acemilerin bu işe başlarken aynen <laughs> neler yapabileceğini gerçekten istiyorsa o bunu yapmak zaten devam ediyor.
Zehiri veriyoruz.
Ne yaptı? O fişfiklendi, bir şekilde bir yerden öğrendi. Örneğin nasıl öğrendin sen abi? İlk nasıl?
Ben bir izledim videodan sonra merak yani bir video izledim.
David Blaine'le. Hatta sen rüyanda görmüştün.
David Blaine.
Öyle söyleyeyim.
Aynen, David Blaine'i Copperfield'ı rüyamda gördüm. Üniversitedeyim. O zaman ADSL ilk böyle pilot bölge olarak Eskişehir'e geldi ve bizim oturduğumuz mahalleye geldi. Biz de interneti bağlattık direkt. Normalde Dial-up modemler vardır arkadaşlar.
146'lar vardı.
Orada da video indirmek için dedik ki ne indirelim? Copperfield'ı gördüm. Ulan bunun videosunu indireyim, izleyeyim arkadaşlarla. Muhabbet olur. Normalde film izliyoruz. Abi David Copperfield yerine David Blaine diye sokaklarda sihirbaz yapan bir adamı indirdim. İşte o videoyu indirdikten sonra bütün hayatım değişti.
Para buradaydı. Tuzlu paranın üzerine koydum ve paranın içine geçeceğini söyledim. Dedik ki arkadaşlar dedik hani bize video çekin, yollayın, paylaşalım dedik. Abi sana şöyle söyleyeyim. İlk bunu dediğimiz gün 500'ün üzerinde video geldi. 5000'in üzerinde video var. Bak güzel nokta ne biliyor musun? Biz hemen hemen hepsini yayınladık bir de YouTube'da. Bu yaş aralığının abi genelde böyle özellikle 9 ile 15 arasında çok yoğun olması. Yani çok iyi bir yaş aralığı. Büyükler de var ama küçükken adam hobi olarak bunu ediniyor ve inanılmaz faydası var hayatı boyunca. Bir sanat bu yani.
Do. Do as I do. Okay, watch.
Veriyorum. Sonra üflüyorum. Al.
Burada görmüyor musun?
Ne yapıyor?
Siyah bir bardak.
Doldurdu suyu. Sesimizi yer gök sürülmesi.
Şunu yapın, bunu yapın falan diyemeyiz. Çünkü her sihirbaz böyle farklı evrelerden geçiyor sihirbaz olurken. Ama bunun olayı bence şu. İlk başlayanlara ben acemi sihirbaz diyorum. Acemi magician diyorum. Onlar ilk başta pratik kolay oyunları öğreniyorlar. Yani sunum yaparken zorluk çekmeyeceği oyunları öğreniyorlar. Bizim aslında YouTube'da bir nevi öğrettiğimiz oyunlar.
Aynen.
Daha sonra bunları öğrendikten sonra bunlarla yetinemiyor ve daha fazla hüner öğrenmek istiyor bu insanlar. Ya diyor ben biraz daha bir araştırma yapayım diyor. Şu an birçok DVD var, birçok Magic Shop sitesi var yurt dışında. Aynı zamanda YouTube var, kaynak var, kitaplar var.
Workshoplar var.
Ulaşıyor bunlara, daha fazla oyun öğreniyor ve sonrasında ise asıl olay başlıyor. Diyor ki ya diyor bu sihirbazlıkta kategoriler, branşlar var. Bu branşlarda ne işte sahne sihirbazlığı, Grand Illusion dediğimiz büyük ebatta burada gördüğün oyunlar, işte Card Magic, Close Up Magic gibi şeyler var. Mentalizm kategorisi.
Komedi Magic.
Aynen bunlardan bir tanesini seçiyor ve daha sonra o alanda kendini geliştirmeye başlıyor ve bu evre gitgide böyle devam ediyor.
Bizi mutlu eden, gururlandıran kısım şu. Bir kuşak bizle beraber sihirbazlığa merak sardı. Bu bizi çok mutlu ediyor. Çünkü hep bilinen şey müziği açıyorlardı. Müzik eşliğinde sadece klasik bildiğimiz oyunları yapıyorlardı. Ama aslında öyle olmadığını televizyon programlarıyla beraber, yarışmalarla beraber insanlar gördü. Bizi de gördüler. O yüzden şu an aslında bir kapı açmış olduk birçok insana.
Yeni bir ya Zati Sungur'la başladı.
Tabii.
Bir devir hep Zati Sungur'u biliyordu. Ondan sonra Mandrake ve Sermet Erkin'i bilmeye başladı.
Sermet Erkin.
Şimdi yeni nesil de bizi biliyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Tabii.
Aslında özellik değil de bazı nitelikleri tamamlamış olmak gerekiyor sihirbaz olmak için. Mesela bir okulunu okuman lazım. Yani bir belli bir kültür seviyesine gelmen gerekiyor sihirbazlık için. Çünkü şöyle söyleyeyim, sihirbazlık dipsiz kuyu ve bu dipsiz kuyudaki bütün materyallerin böyle %80, %90 İngilizce. Türkçe kaynak neredeyse hiç yok. Dili çok hakim olman lazım. O kaynakları analiz etmen lazım. Onlar da İngilizce. Yani o yüzden kendini bir yatırım yapman lazım öncesinde. Dili bileceksin, kendi eğitim sürecini atlatacaksın. Belli bir yere geldikten sonra ondan sonra sihirbazlığa birazcık daha teknik detaylar işin içine giriyor.
İki tane altın kural var bence. Bunlardan bir tanesi abi, bir oyuna eğer çalışıyorsan ona çok fazla prova almalısın ve hazır olmadan kesinlikle sahnelememelisin. Bu birinci altın kural. Çünkü bunu yapmazsan sen hazır olmadığın zaman patlarsın ve bütün hevesin kaçar o işe. <laughs> Orada gördüm falan dediği zaman biri bitti. İkinci altın kuralsa abi, kesinlikle sadece insanları şaşırtmak için numara yapmamalısın. O zaman hiçbir anlamı kalmaz. Herkes onu yapabilir. Önemli olan ona senin sunumunu katman, eğlendirmen. Anladın mı? Onu senin nasıl sunduğun önemli. O konuda kendini çok geliştirmelisin. O ikisi olduğu zaman sen diğerlerinden hemen farklı oluyorsun. Bir anda üst segmente çıkıyorsun. Türkiye'deki birçok illüzyonistin kaçırdığı nokta da bu. Ki zaten üniversite hayatı sonuna kadar hobi olarak yapsınlar.
Ya aynen, boşu boşuna bize şimdi rakip çıkmasın durduk yere. <laughs> Hobi olarak yapsınlar tabii ki. Şuna katkısı var çok net. Bir kere farklı yönden bakmayı sağlıyor. İnsanların bilmediği bir pencereden bakmaya başlıyorsun. Hayata, elindeki malzemelere. O da sana farklı düşünme teknikleri. Mesela bir şeyin sırrını biliyorsun. Onun üzerine pratik yapıyorsun. Daha sonra onu farklı şekilde kullanabileceğini anladığın zaman bunu hayatına entegre edebilirsin. Sana çok basit bir örnek vereceğim. Normalde bir satış pazarlama danışmanısın mesela. Ya da nasıl bu hani gidiyorlar kapı kapı satış yapıyorlar ya. Ne yapıyorsun? Sen bir kart veriyorsun değil mi insanlara? Business kartını, kart vizitini. Şimdi bir sihirbaz o kart viziti daha farklı şekilde verir ona. O zaman adamın gözünde, markanın gözünde kalıcılığın çok daha farklı olur. Keza bir iş görüşmesine gittiğin zaman kendini çok rahat bir şekilde orada bütün insanlardan çok daha farklı konumlandırabilirsin. Anlatılmayacak kadar çok fazla artısı var.
Ya düşünsene, arkadaş ortamındasın, tamam mı? 10 kişisiniz. Herkes sıkılmış. Belki konuşulacak bir konu yok.
Ki seni ilgilendiren kısım biraz daha burası.
Ama senin bildiğin bir hareket var ve bir anda ortamın enerjisini değiştirebiliyorsun, anladın mı?
<laughs>
Kısacası o ortamın favor adamı sen oluyorsun. Çok basit bir şekilde. Sıra dışı olması bence. Şaşırtıyorsun, eğlendiriyorsun, güldürüyorsun.
Neden hala yapıyoruz? Çünkü hiç bitmiyor. Dipsiz kuyu. Mesela insanların bilmediği bir bilgi daha vereyim. Mesela ne kadar tıp kitabı yazılmışsa şu an dünyada, inan o kadar da sihirbazlık kitabı vardır. Sonu yok. İnanamazsın. Dipsiz kuyu diyorum. Bunu söylerken de çok arkasında duruyorum bu sözümün. Bugün bitirdim diyebileceğin hiçbir kaynak yok. O kadar yıllar, çünkü çok eskiye dayalı. Yani çok eskiye dayalı olduğu için bu zamana kadar O kadar farklı teoriler, o kadar farklı şeyler gelişmiş ki ya biz bile artık işin içinden çıkamıyoruz ve bitmiyor. En güzel yanı ve en sevdiğim yanı her gün farklı bir şey öğrenmeye açıksan eğer her gün farklı bir şey bulabilirsin bu sanatta.
Sürekli kendini geliştiren bir sanat abi. Ya bizim kütüphanemizde bile 2000'in üzerinde kitap var yani, anladın mı? Türkiye'de olmamıza rağmen. Yani milattan öncesine dayanan bir sanat yani.
Sen şu ilk resimlerde var, fotoğraf demiyorum, böyle ilk resmi yapılmış şeylerde var. Hatta o fotoğrafı paylaşırız sizle. İşte hokka sanatından geliyor mesela.
Hokka oyunu derler.
Ta o dönemden geliyor. Ya kaç yıl öncesinde. Bilgisini de atarız yani size.
Mesela o resimde de şu an resim olursa mesela orada da mesela misdirection yapıyorlar mesela. Şu an görüyorlarsa adam hokka oyunu yaparken aslında orada bir misdirection yapıyor. Sihirbazlık sanatının bir tekniğidir. Arkadaki adam da izleyen adamın cüzdanını çalıyor mesela. Fotoğrafı görüyorlarsa ona bakarlar mesela.
Aynen. Sırf parası iyi diye düşünüp girebilenler olabilir. O da şöyle bakıyor, gider malzemeyi alırım, gider gösteri yaparım. Ama her işte olduğu gibi mutlu olmadığın bir şey yaptığın zaman yine o eziyet olur sana. O çocukların sesi bu sefer sana batmaya başlar. Sahneye müdahale etmeleri sana batmaya başlar. Malzeme düşer, sen rencide olduğunu hissedersin. Halbuki sihirbazlıkta böyle bir şey yok. Her zaman her durumu kurtarabilecek konumda olmak gerekiyor.
Şu an mesela düşünüyorum ben Türkiye'deki illüzyonistlerin %95'i abi çocuklara gösteri yaparak bu meslekten geçimini sağlıyordu. Şu an hiçbir seyirci bir araya gelmiyor ki. Hadi biz %5'lik kesimin içine giriyorduk. Hani büyüklere de genele hitap edebiliyorduk. Ama şu an mesela bizim yaptığımız gösterilerin çoğu kurumsal etkinliklerdi. Ana bizim gelir kaynağımız oydu ama mesela Mart ayından beri o da kısıtlandı. Şu an YouTube sayesinde biz en azından geçimimizi sağlayabiliyoruz, öyle söyleyeyim.
O hikayeler Burak'ta. Ben büyüdüm su için.
Yani <laughs> her zaman biz mesela bir oyun yapıyoruz ya, o A planı ise onun B, C planı da var. Ama sen sihirbazsan artık zihnin öyle bir çalışıyor ki abi senin. Örneğin ben parayı kaybettim, onu senin omzuna koydum. İşte senin bakmaman lazım, orada hareket etmemen lazım, bir evre sonrasını düşünmem lazım. Bu artık senin zihninde öyle bir oturuyor ki senin D planın yoksa da D planını o anda oluşturuyorsun. Harry Houdini'nin bir tane Çin işkence oyunu vardır abi. İçine böyle bir ton su doldurursun, böyle bir tane kabin vardır. İçine girersin, deli gömleğiyle kurtulmaya çalışırsın falan. Biz onu yaptıralım dedik. Tabii o zaman biraz bir tık daha şu ankine göre acemiydik oyun yapma konusunda. Doldurduk abi böyle bir ton suyla, Kıvanç içine girdi abi.
Tabii bu arada su soğuk, kettle'la su taşıyoruz, içine hava kış, bir tarafımız donuyor affedersin. Abi baktık olacak gibi değil çünkü ısınmıyor su yani, bayağı hava da soğuk. Şey aldık abi, rezistans, böyle atıyorsun suyun içine, aynen ısıtıyor suyu böyle bayağı görüyorsun ısınları, böyle sıvılar böyle çıkıyor fokur fokur.
Fokur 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 fokur.
Sonra bayağı şey jacuzzi kıvamına <laughs> geldi, çıkardık içinden. Sen devam et.
Abi Kıvanç girdi içine, çalışıyor falan çalışıyor, sonra bir anda çıt diye bir ses geldi, tamam mı?
Aynen.
Eyvah dedik. Sonra Kıvanç kırılıyor oğlum herhalde falan, sakın hareket etme derken tabii şeye vurarak tabii böyle plexi. Kıvanç kırılıyor herhalde falan derken bir anda abi bir çatladı şey. Bir ton su bizim atölyeye foşur diye.
Evet abi, bir ton su atölyeye boşaldı.
Aynen.
Bana olmadı, bir yere şey yaptık bu arada.
Sintine pompası attık ya kanka içine.
Sintine pompası attı, hortumla sintine pompasıyla dışarı falan şey yapma. Ama ben içerideyim, bir elektrik kaçağı olsa.
Sintine pompası suyu boşaltacak ya dışarıya. Biz de hortumla dışarıya vereceğiz. Sintine pompasını attık. Ben ofisi düşünüyorum. Bu dedik elektrik çarpacak beni kanka, alın bunu, manyak mısınız falan.
Fişten çıkartın oğlum diyor.
Benim takıldım, niye hep sen bu tarz durumlarda deneysin abi, deneysin?
Abi işte anlayın.
Abi şöyle bir şey var şimdi o kale kilit diyoruz biz onu aramızda.
Anlayın halimi. <laughs> Aynen.
Tamam mı? Mesela bir oyun var. Oyunun zorlu bir yeri varsa mesela çaktırmadan mesela kolaya kaçmaya çalışıyor ikimizden biri. Tamam mı? Şimdi
Mesela şöyle yapıyoruz. Mesela sunumu mesela uzun oyunun. Ben diyorum ki kanka ben sunumu anlatayım diyorum. Mesela o iş yükünü kurtulduğunu düşünüyor iş yükünden. Tamam oh diyor, tamam sunumunu sen yaparsın. O zaman sen girersin kanka içine diyorum. Kalıyor o da <laughs> yani mesela.
bir giriyor şu kadarcık bir şey böyle falan.
Eşit olarak dağıtmaya çalışıyoruz. Sunumu yaparken de oyunu yaparken de böyle birbirimize adaletli davranıyoruz.
Bir oyunda o çok zorlanıyorsa diğer oyunda ben çok zorlanıyorum aslında. Çok var öyle. Yaptık bir daha mesela dedik ya yaptık Allah belasını versin bir daha bunu yapmam dediğin. Hemen solda verin görüntüyü.
Hangisi vardı?
Death Spike abi ya mahvetti bizi ya.
Çok var da. Ha evet ya. Bir tane alet böyle yatak gibi yatıyorsun. Üzerinde de yine böyle aynı yatak formunda tepede duran altı komple böyle 30 santim çivili mekanizma var.
Ne çivisi? Kazık.
Kazık kazık.
Kazık.
Aynen ve o da bir iple böyle bir yere bağlı. İpin altında da mum duruyor. Mum ipi yakacak. Eğer sen bağlısın altında, yataktan kurtulmaya çalışıyorsun. Zamanında kurtulamazsan üzerine düşüyor. Zaten sıkıntımız neydi biliyor musun? Aletin üzerimize düşememesiydi. Çünkü bunu yaptırdık, ima ettirdik, çekiyoruz ki bırakıyoruz, tık takılıyor, tık takılıyor.
Evet.
Düşmesi lazım.
Ama en sonunda yaptırdık. Bu sefer de öyle bir düşüyor ki abi yani.
Of adam
Bom diyor etraf falan paramparça ediyor böyle.
yani imal ederken adam diyor ki çok hafif olduğu için düşmüyor. Bunu ağırlık bağlayacağız. Üzerlerine bir şeyler kondu. Bir düşüyor yere. Ya sanırsın bina oynuyor yerinden, öyle söyleyeyim.
Abi çok tehlikeli bir oyun.
Çok tehlikeliydi o gün.
Kıvanç bir ara sahnede bir kendinden geçti bir ara. Bizim bir tane oyunumuz var hani kaşık büküyorlar ya abi. Biz dedik ya kaşık bükmek kolay zaten. Türkiye'yi ilk getiren adamlar biziz diyor. Şimdi biz de dedik ki bunu hani biraz daha değiştirelim, bıçak bükelim. Kimse yapamıyor. Daha sonra sahneye iki kişi almıştık biz. AVM'de bir yerde gösteri yaparken alın şu bıçakları kontrol edin gerçek mi diye dedik. Adam aldı bıçağı tuttu. Şöyle bir baktı.
Aynen ben de öyle oldum işte.
Abi adamın şuradaki dört parmak cırıt diye kesildi. Sonra ne oldu? Bizim Kıvanç kan görünce biraz kendinleşti.
Kan görmeye çok dayanamıyormuş. Sonra Burak buraya bakmış, ben yokum. <laughs>
<laughs> Ve ben Kıvanç'ı kaldırıyorum falan.
Yerde.
İzleyen teyzeler böyle ne güzel oynuyorlar falan diyor böyle.
Bir de bizim normalde sunumumuz biraz eğlenceli, komiktir. Ben rol falan yapıyorum sanmışlar. Eli kanayan adam geldi beni dürtüyor falan böyle.
Tabii tabii adam elinde peçete abi iyi misin diyor. <laughs> Bilseydim abi kesmezdim falan.
Abi ya insan içi bir an böyle geçiyor ya, ne olursa olsun. Aslında çok zor. Bakacak olursak.
Çok kolay değil, çok zor. Yani çok iyi bir PR yapmalısın.
Evet.
Çünkü Türkiye'de bu işin pazarı yok abi. Bu bir gerçek. Yani bu pazarı...
Biz şanslı olanlarız.
Evet ama o şansımızı da kendimiz yarattık yani. Köpek gibi çalıştık, yetenekle şampiyon olduk. Şu an keza YouTube'da sürekli içerik atıp bir şeyler yapıyoruz. İnsanlar bizi izlemek istiyor ama insanlar bizi sadece yaptığımız gösteri için izlemek istemiyor. Karakterimizi benimsedi ve ben Kıvanç Burak'ın yaptığı gösteriyi izlemek istiyorum diyor.
Bu meslekte bir adı adı ya da hiç çok bilinmeyen, sadece ben bu mesleği yapmak istiyorum, hevesliyim, gideceğim diyen için çok zor. Ya buradan para kazanması, para kazanabilir ama bu meslekten ileriye götürmesi için dediğim gibi çok ciddi çalışması ve çok ciddi bir vizyona sahip olması gerekiyor.
En kötü biz ayağını kaydırırız diyorsun.
Yani.
<laughs> Ama
O yüzden çok zor.
Şimdi bunu videoda söyletme bize.
şöyle bir gerçek var.
<laughs>
Biz Türkiye'deki birçok illüzyoniste çok yardımcı oluyoruz.
Çok destek veriyoruz.
Hem iş yaratma konusunda mesela biz bir dernek kurduk mesela.
Oğlum daha gaza getirme, şimdi o girecek şimdi piyasaya.
Değil mi? Doğru diyorsun.
<laughs>
Ya mesela bir derneğimiz var bizim mesela. İllüzyon Sanatını Geliştirme Derneği.
Sanatını Geliştirme Derneği.
Bizim kurduğumuz, çok bahsetmedik bunu ama yani içerideki illüzyonist arkadaşlarımıza başkanlığı da biz yapıyoruz. Çok yardımcı oluyoruz iş konusunda. Ama bizde tabii var ya bu basamakları böyle aşağı aşağı anaokul gösterileriyle başladık abi.
Ve izlenen.
Yani gidip 30 tane çocuğa anaokul gösterisi yapıyorduk. 2 tane adam yani.
Sıfır sermayeyle girdik biliyor musun bu işe?
Sıfır.
Sıfır. İlk sihirbazlık malzemeleri var. Yazıyor mu orada? Soru var mı?
Yo ama olur.
Söyleyeyim sana, ilk sihirbazlık malzemeleri muhtemelen ya kelepçe, kamçı mıydı?
Ya da bir tane kamçıydı. O da bir oyunumuzun esprisi içindi.
Aynen.
İlk aldığımız.
Espri için ilk aldığımız ürün bu ikisiydi. Çünkü
Ya ilk paramız ona yetti. Dedik ki hadi bunu alalım. Ucuz bir şeydi.
diyeceksin ki ne ya? Bir sihirbaz oyunu değil, sihirbazlık oyunu değil bu aslında. Neden onu aldık biliyor musun? Çünkü biz insanlardaki sihirbazlık algısını ilk başladığımızda, beraber olduğumuzda ilk koyduğumuz hedefimiz buydu. Biz Türkiye'deki sihirbazlık algısını insanlarda değiştireceğiz. Çünkü bu müzikle yapılan bir şey. Bu değil. Dünyada böyle yapılmıyor. Dünyada nasıl yapılıyor? Aynı standartlara gelecek. Bunun da başında insanlar bizi gelip izledikleri zaman bir, şaşıracaklar. İki, eğlenecekler. Üç, keyifli vakit geçirecekler. Bu bir aile eğlencesi olacak. Dördüncüsü de. Ya bir kere ver ver.
Verir mi cevap? Var mı aklında bir para?
Yok hayır, yani sadece şunu söyleyecektim ben. Rakam olarak değil de sabit bir gelir söz konusu değil diyecektim.
Aynen.
Yani atıyorum her ay şunu maaş alır gibi, hani beyaz yaka gibi bu parayı alıyor diyemeyiz. Yani bir ay iyi kazanırken diğer ay hiç kazanamayabilir falan, böyle bazı handikapları var.
Aynen. Yani 6 ay hiç iş de yapamayabilir ama bir ayda bir araba parası da kazanabilir.
Bazı standart mesela workshop alıyorsun, orada çalışan 1000 kişi var. 1000 kişiye atıyorum yüzer gruplar halinde gidip gösteriler yapıyorsun. Adam mesela 10 hafta yapıyor bunu. O da süreli tabii. Yani bakacak olursan aylık sabit bir gelir çok zor sihirbazlıkla. En sevdiğim şu diyemem ama yaparken keyif aldığım oyunların mesela başında genelde sunumunu yaptığımız ve interaktif seyirciyle birlikte sahneye alarak yaptığımız oyunlar geliyor. Çok hoşuma gidiyor onları. Çünkü bir yaşayan bir şey var ve her gösteri yeni bir kapı bizim için.
Bu şekilde yırtıyor. En üstten sıradaki en üstteki kartı alın, yere koyun ve ayağınızı üstüne basın.
Çünkü gelecek seyircinin sahneye kim olduğunu bilmiyorsun.
Peki tam burada onu soracağım. Sahneden seçtiğiniz insanlar rastgele insanlar mı? Bilmiyor musunuz o insanları?
Tabii ki rastgele abi. Her gösteride nasıl seçeceksin, ayarlayacaksın ya.
Abi bu işin heyecanı o zaten. Biz de biraz keyif almamız lazım. Zaten sahnede eğlenemezsen sen bu işi hiç yapma.
Olmaz.
Bu zaten keyif.
Zaten seyirci hemen anlar.
Tabii.
Hemen anlar abi.
Abi rollü olmaz o iş yani. Hani hiç kimse Morgan Freeman değil yani. David Copperfield var.
David Copperfield, David Blaine, Derren Brown.
David Blaine, Derren Brown.
Derren Brown da ki de olabilir yani Copperfield'dan sonra.
Evet. Ama bunların hepsinin mesela şey, mesela bir tanesinin sahne duruşu falan çok etkiliyor.
3 3.
Bir kimisinin yaptığı gösteriler.
Hepsinden bir şey alıyoruz.
Mesela Hans Klok var, Hollandalı sihirbaz. Onun yaptığı ambiyans, yarattığı ambiyans. Çok eskiye dayalı sihirbazlar da var böyle. Sliding'ler, Harry Houdini yaptığı.
Ya bir tane iki tane yok abi. Çok var.
Çok var.
Abi düşünsene bak şöyle düşün. 3 yılda bir dünyada böyle uluslararası bir şey yapılıyor. Yarışma yapılıyor. Dünyadaki bütün illüzyonistler oraya geliyor. Yaklaşık 4000 kişi. Sen de onlardan bir tanesisin. Ve bu 4000 kişinin ortak bir noktası var abi. O kadar çok insanla çok rahat tanışabiliyorsun.
Ne diyorsun abi?
Mesela Luis de Matos var. O da çok iyi.
Türkiye'de hiç yok ama değil mi öyle?
<clears throat> Türkiye'de yapanlar oldu ama tabii bu kadar büyük çapta değildi yani.
Yok. Balkan Magic Festival adına yapıldı.
Evet, o şekilde yapıldı. Ama mesela dünya şampiyonası ve her yıl Blackpool'da yapılır. O çok güzeldir.
İngiltere'de.
Mutlaka tavsiye ederiz buradan. İllüzyonist olsun olmasın meraklısına gitmesi için tavsiye ederiz.
Meraklısına. O ambiyansı yaşamak isteyenlere.
Nerede
Çünkü
Çok iyidir.
bu arada?
İngiltere Blackpool şehrinde.
İngiltere'de, Blackpool şehrinde ve herkes sihirbaz. Ben buraya normal vatandaş olarak geldim, bana bir şey yapar mısın desen sabah çıksan akşama oradan yani ambele olursun, öyle söyleyeyim.
Bir de abi orada şöyle söyleyeyim, dealerlar var. Tamam mı? Düşünsene 200 tane Magic Shop abi. Hepsi farklı farklı oyunlar getirmiş. En yeni oyunlarını getirmiş. Dalıyorsun böyle abi. Hipnozsun ya sürekli. O kadar eğlenceli ki. Ama şu çok önemli. Biraz paran varken gideceksin. <laughs> Yoksa çok üzülüyorsun, anladın mı? Onu alamıyorsun, bunu alamıyorsun falan. O kötü oluyor.
Sihirbazlıktan emekli olunur ya.
Aklıma şey geldi. Bir tane teyze vardı. Gösteri sonrası gelip evlatım iyi güzel yapıyorsun da sigortalı bir işin olsaydı iyiydi derdi. <laughs>
Bizimki o mantık.
Biz Bağkurluyuz.
Teyze üzülür de halimize ya.
<laughs> Hedef nasıl oluyor biliyor musun? Her yıl değişiyor ya. 6-7 yıldır hep hedeflerimiz değişti. Yani küçük hedef vardı ama o büyük hedef hep değişti yani. Şu an pandemi bile bütün hedeflerimizi değiştirdi. Eskiden mesela en büyük hedeflerimizden bir tanesi bir sahnemiz olsun kendimize ait. Orada sürekli gösteri yapalım, sürekli seyircimiz gelsinken şu an mesela YouTube'a yoğunlaştık. İşte YouTube'da mesela 5 milyon 6 milyon olup çok daha büyük bir kitleye hitap etmek. Mesela hedeflerden bir tanesi bu.
Türkiye'de belli bir yerde standart olarak senin şovunu sergileyip her gün gösteri yapıp insanların turistik bir yerde insanların devamlı gelip gitmesi muazzam bir şey olur hepimiz için. Zaten her şey dijitalleşti ama bu sefer illüzyon sanatı çok eski bir sanat da olsa, kullanılan malzemeler çok eskiye dayalı da olsa o da revize görüyor. O da inovasyona gidiyor. Yaptığın, kullandığın malzemeler de yine dijitalleşiyor. Artık oyunlar mesela kesme oyunu bizim yaptığımız var mesela bir tane. Normalde insan ortadan ikiye böyle keserler. Mesela biz dijital ekranları kullanarak, LED ekranları kullanarak kesiyoruz, böyle ayırıyoruz. O da bir inovasyon yani, bir yenilenmiş bir versiyonu. O da çok iyi. Her şeye ayak uydurmak gerekir ya, hangi sektör olursa olsun ya da bizim illüzyonda da bu geçerli. Biz de aslında şu an gelişen dünyaya ayak uydurarak gösterimize devam ediyoruz.
Bence son 10 yıldır mesela illüzyonistlerin birçoğu şey der ya bitti sihirbazlık falan der ama aslında altın çağını yaşıyor. Çünkü şu an herkes için çok büyük bir fırsat bence dijitalleşen hayat. Çünkü eskiden sadece bir televizyon programına çıkarken kendini tanıtabilecekken şu an gerçekten bir yeteneğin varsa her şeyi yapabiliyorsun. Instagram'da bir şey yapıyorsun, TikTok abi ya. TikTok'ta bir post atıyorsun 1 milyon insan izliyor.
Reels'ta bir şey yapabilirsin.
Yani onun için takip etmen gerekiyor ve şey yapmayacaksın yani oturup evde bana iş gelsin diye beklemeyeceksin. Sadece ayak uydurmaya çalışacaksın. Ayak uydurursan çok avantajlı. Geleceği konusunda da
Ya şöyle geleceği, tek sıkıntısı şu olabilir. Herkes bütün bilgiye çok rahat ulaşabildiği için bu illüzyon için aslında bir nevi dezavantaj olabilir.
bence değil ya. Kesinlikle değil ya.
Tam ona bağlayacağım. Aslında avantaj, dezavantaj gibi gözüküyor ama aslında bir yandan da çok büyük avantaj. Çünkü yeni şeyleri, yeni farklı şeyleri bulmaya, yeni şeyleri keşfetmeye insanı daha fazla zorluyor. Akıl akıldan üstündür. Adamın aklına onu izledikten sonra farklı bir şey geliyor, sonra bambaşka bir şey çıkıyor. O yüzden şu son internetle beraber acayip bir kat etti illüzyon.
Prestige, The Illusionist, Edward Norton oynadığı film çok iyidir. Cem Yılmaz'ın Hokkabaz filmi çok güzel filmdir.
Çok güzel filmdir. Adrien Brody'ydi herhalde. Onun Houdini isimli 2014'te çektiği iki bölümlük History Channel belgeseli vardır. Houdini'yi anlatır. Film gibidir ama onu mutlaka izleyin.
Film gibi belgesel yapmışlar, çok iyi.
Çok iyidir. Çok iyidir yani. Houdini'nin hayatını bir tık daha iyi anlarsınız.
You're Houdini, right? Look at this.
Maybe it's all a big mistake and you live on.
İllüzyonistin kafasının nasıl olması gerektiğini o filmde görebilirsiniz aslında.
Peki şey var mı? Kitap var mı böyle?
Yani illüzyon sanatına hizmet edecek kitap mı?
Ha.
Yani böyle bu işin ansiklopedisi diyebileceğimiz Tarbeller olabilir.
13 Steps olabilir. Tarbeller olabilir, evet. 8 ciltlik bir ansiklopedidir. Tarbelleri şey yapabilirler. A'dan Z'ye bütün her şey vardır.
Aynen. Hani genel bilgi anlamında Tarbeller.
İllüzyon sanatıyla alakalı.
Ya bence %100 yapılması gereken, herkesin sihirbazlık namına bir şeyler biliyor ve yapıyor olması gerektiğine ben inanıyorum. Yani o yüzden bu sanatı biraz başlasa, biraz şöyle bir kıpırtı olsa o kadar çok hoşlarına gidecek ki. Biraz başlayınca sana katkısını hem yaptığın şovlarla insanları etkilemekle, zaten en büyük büyüsü o. İnsanları etkiliyorsun ve onların şaşırma efektinden besleniyorsun. Bir de alkışlardan besleniyoruz dermişim. <laughs> O yani.
Yani dünyada çok az sayıda insan canlı bir şekilde sihirbaz görebiliyor. Canlı bir şekilde gösteriye şahit olabiliyor. Siz yani onlardan bir tanesi olabilirsiniz. Bunu hobi olarak yapsanız ve başka insanlara sunsanız bu eminim yani çok keyif verecektir. Bir de aklımda bir şey var. Avrupa'daki sihirbazlarla Türkiye'deki sihirbazlar arasında bir şey vardı.
Ha pardon, ben o soruyu atladım mı acaba?
Örneğin mesela bir tane oyun var. Örneğin dedim ki ben Kıvancı kutuda şu şekilde kaybedeceğim. Tamam mı? Öyle bir şey buldum. Sonra bir bakıyorsun ulan adamın biri bunu önceden bulmuş. Çünkü o kadar çok insan uğraşıyor ki ne zaman bulmuş? 1995 yılında. Yapabiliyor musun? Yapamıyorsun abi. Adamdan gidip o ürünü sen bulsan da bunu satın alman lazım. Yaparsan büyük problem yaşıyorsun bu sefer. Lisans problemi. Bizim başımıza geldi de anlatıyorum.
Telif hakkı var.
Ama peki bunu alırken ne oluyor? Adama bakıyorsun hemen internet sitesine girdin, ne kadar bir ürün? 7000 euro abi mesela, tamam, 5000 eurodan başlar böyle oyunlar. Böyle büyük bir oyun yapacaksan. Tamam, 7000 euro. Adama o Avrupa'da 7000 TL gibi geliyor. Sen baktığın zaman 70 bin lira. Peki bunu almakla sadece 70 bin lira mı vermiş oluyorsun? Hayır. Ne oluyor abi? Bunun kargosu var. Ek gelir vergisi, kıymet vergisi. Bir tonuna 30 bin dolar dedi. Bak bu hiçbir şeyde yok. Sen bir ürün aldın mesela. Sallıyorum ürün 50 kilo ya. Bu ürünün sadece 7 bin dolar üzerinden ben nitelendirmiyorum diyor. Ya da 7 bin euro. Bir tonu 30 bin dolarsa diyor. 50 kilosu kaç dolarsa ekstradan bir 4 bin 5 bin dolar da ben ekliyorum. 12-13 bin dolar üzerinden bunu sayıyorum. Bir de %70-75 bunun vergisini veriyorum diyorsun. Senin aldığın bir oyun abi oldu bu sefer 150 bin lira. E şimdi sen nasıl yapacaksın?
O zaman Türkiye'de o zaman şey mi olacak?
O adamla nasıl boy ölçüşeceksin?
Siz o zaman kendi oyununuzu mu yapıyorsunuz?
Abi biz ne yapıyoruz? Adama diyoruz ki yani biz bu oyunu getirmemiz çok zor. Bu oyunun lisansı ne kadar abi?
Şu kadar.
Adam diyor ki sana 7000 dolar, 7000 euro oyunsa 3000 euro da lisansı diyor, tamam mı? O parayı mecbur veriyorsun.
Veriyorsun 3000 euroyu.
Bir de geliyorsun oyunu burada yaptırıyorsun.
Burada yaptırtıyorsun.
İleride zaten bunu böyle bir şekilde taşımak istiyoruz gündeme. Bir şekilde sendik.
Sendika yapıp böyle elimize şeylerle <laughs> derneği
İllüzyonistler! Yetti! Artık kuş çıkartmak istemiyoruz.
bize de bağış.
Bize de destek.
Biz bu kanalı çok sevdik.
<laughs> Lütfen.
Abone olalım lütfen. Bizimkiler.
<laughs> Siz de ekleyin.
<laughs> Yeni aboneler.
Bu arada son bir bilgi daha vereceğim size. Bu çok güzel bir bilgi. Normalde bir insanın hayatı belli. 70-80 sene, 90 sene neyse.
Buymuş değil mi bilgi mesela?
<laughs> Görüşürüz. Bir sihirbazı yakından canlı izleme olasılığı 5000'de 1. Yani 5000 kişiden bir kişi sadece sihirbazı yakından izleme şansına varabiliyor. Diğer kalan herkes bir sihirbazı yakından izleyemeden, göremeden ölüyorlar.
İzlediniz mi mesela daha önceden?
Ama öleceksiniz böyle falan. <laughs>
<laughs> Bir oyun yapalım böyle gidelim yani. <laughs>
Yok, o yüzden bir sihirbaz görürseniz muhakkak ondan size bir şey yapmasını isteyin arkadaşlar.
Evet, mutlaka.